Selamlar efendim. Yine jeopolitik gelişmelerin piyasalara damga vurduğu bir haftayı geride bıraktık. Hem Türkiye'de hem dünya piyasalarında İsrail'de, Gazze'de yaşanan olayların, Filistin'de yaşanan olayların büyük etkisi oluyor. Özellikle bu hafta bir hastane bombalaması oldu biliyorsunuz. O olayın akabinde çok sayıda can kaybı var ve bunun da ekonomiye, piyasalara çok büyük etkisi oldu. Hafif hafif işler sönümlenir gibiydi. Biraz düzelme emareleri vardı. Özellikle ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın bölgeye gitmesi, arkasından da Biden'ın gidecek olması biraz umutları yeşertmişti özellikle salı günü. Ama dediğim gibi sonradan gelişen olaylar piyasaları tam terse doğru çevirdi. Türkiye piyasaları bundan çok fazla etkileniyor. Şimdi bir kara harekatı durumu söz konusu. Bunun olup olmayacağını bilmiyoruz. Hafta sonunda bu belirsizlikle girdik. Ama hala olaylar sıcak. Bir taraftan bunlar yaşanırken bir taraftan da bizim iç tarafta yabancı yatırımcılarla görüşmeler ve ona ilişkin raporlar devam ediyor. Gelmeye devam ediyor. İşte Paris'te en son görüşmeler oldu. IMF ile görüşmeler gerçekleşti o toplantılarda. Önümüzdeki haftada yine Mehmet Şimşek'in bir Körfez ziyareti olabilir. Oradan da gelecek paraları yakından takip ediyoruz. Şimdi bunların ışığı altında piyasalarda ne oldu onlara bir bakalım. Borsa İstanbul kabus gibi bir hafta geçirdi. Yine bir türlü toparlanamıyoruz. İşte 310-310 dolarların üzerine çıkmıştık ama oradan hızlı bir şekilde geri geldik. Şu anda kapattığımız yer 268 dolar. TL bazında gidecek olursak TL bazında 7511'e geldik ve bu haftalık olarak %7.43'lük bir geri çekilme anlamına geliyor ki bu çok ciddi bir rakam. İşte maalesef borsaya yeni giren yatırımcılar borsanın aslında ana para riski de taşıyan bir yatırım enstrümanı olduğunu görmüş oldular. Çünkü hiçbir ağaç cennete kadar uzamaz. Dolayısıyla böyle düzeltmelerde muhakkak olacak. İşte bu bir düzeltme mi yoksa daha da aşağı doğru gidilecek mi? Açıkçası buna cevap vermek çok zor. Buna cevap vermeye çalışan kişiler olduğunu görüyorum. Evet ama yani şu anda bu kadar belirsizliğin olduğu yerde de net bir şey söylemek bana çok doğru gelmiyor. Onun için gelişmeleri izlemekte fayda var. Düşen bıçakta tutulmaz derler. Bir miktar birkaç gün yukarı doğru gidiş olmadan da çok umutlanmaya gerek yok bence. Çünkü bakıyorum 3 Ekim'de 8563'müş zirvemiz TL bazında ve oradan %12.3'lük bir geri çekilme var. Birçok kişi aslında aldığı kazançları önemli bir kısmını geri vermiş durumda. Tabii şöyle bir durum var. Eskiden mesela şunu söylerdik. İşte BİST 30 hisseleri yukarı gidiyor ama işte yan kağıtlar ona destek olmuyor vesaire. Şimdi öyle bir şey yok. Bu hafta hem sektörel bazda hem de endeks bazında her şeyde düşüş var. Yani topyekün bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Yan kağıtları, ana kağıtları hepsinde böyle bir durum söz konusu. Peki sektörel olarak baktığımızda Nasıl durum? Madencilik en fazla kaybettiren sektör %14.13. Özellikle işte altın fiyatlarının yükselmesine rağmen kozalardaki ciddi düşüş bu hafta madencilik sektörünü negatif etkiledi. Sonra %9.87 ile kimya, petrol, plastik, sonra metal ana sanayi var %9.11 ile. İşte bunlar aslında sinayi sektörü, işte demir çelikler var bunun içinde. Önce saydığımda Tüpraş var, Petkim var. Dolayısıyla sinayide genel olarak bir düşüş var. %8.63. %8.54 ile bir sonraki de 5. en fazla düşen sektörümüz tekstil. Peki diyeceksiniz ki sinayide diğer saydığın sektörler kötüyken işte ulaştırma gibi, bankacılık gibi onlar iyi mi? Hayır, onlar da kötü. Ulaştırmada bakıyoruz %6.78'lik bir düşüş var haftalık. Bankacılıkta da %7.29 bir düşüş gerçekleşmiş. Sadece bir sektörün artıda kapattığı bir hafta oldu. O da %1.46 ile aracı kurumlar. İşte Osmanlı Menkul'ün bu hafta bilançosu geldi. İyi. İş Menkul'ün yine iyi performans gösterdiği bir hafta oldu. Zaten en çok yükselenlerde de bakıyoruz. Hisse bazında söylüyorum. BİST100 içinde 13.90'lı MIA Teknoloji en çok yükselen. Konya Çimento %7.11. Yakından takip edenler bilecektir. 3 haftadır Konya Çimento'yu hep en çok yükselenlerde söylüyoruz. İş Menkul %3.08. Onun için zaten bu konuya gelmiştim. Vestel Beyaz Eşya %2.02. Ahlatçı Gaz %1.77 ve Bera'da %0.48 ile 6. sırada. Önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu 6 şirket dışında BIST 100'de artıda kapatan hiçbir şirket yok. Demek ki 94 şirketin ekside kapattığı bir hafta olmuş. En fazla ekside kapatanlar hangileri peki? %20.36 ile YEO Teknoloji. %19.05'te ikinci sırada Koa Granit. Bunlar eksi yazanlar. Üçüncü sırada Bursa Çimento 18.51. Dördüncü sırada %17.35 Şekerbank. Beşinci sırada da %16.69'da TSKB yer aldı. Gördüğünüz gibi bir çimento şirketi en çok yükselenlerde yer alırken diğeri en çok düşenlerde yer alabiliyor. Çünkü böyle bir sektörel iyileşme, buraya iyi gelecek bir haber, onun için topyekun bir yükseliş falan durum yok. Biraz daha hisse bazlı. İşte bunların da neden kaynaklarına tek tek bakmak lazım. Bu hafta bir de şöyle bir şey var. Çok hassas. Yani her gelen haberde ciddi bir hareket oluyor. Dolayısıyla haberler negatif gelince sonuç böyle. Büyük de bir halka arz vardı. Tab Gıda halka arz oldu. Oradan paralar çekilmiş oldu. Bir de çok fazla bu kadar yüksek karlar yazıldığı için çok ciddi kredili işlemler açıldı. O kredili hesapların kapatılması işte negatife döndükçe mecburen işte aracı kurumlar senden hesabını ya da pozisyonunu kapatmanı istiyorlar. O pozisyon kapanırken de bir miktar hisse satman gerekiyor. O da aslında bir kartopu etkisi yaratarak Endeksi aşağı doğru sürüklüyor. Valla baktığımız zaman aslında endeksteki ve diğer genel olarak dünyadaki durum neyse fonlar da bunun bir iz düşümü. En çok düşenlere baktığımızda hisse senedi yoğun fonların bu hafta en çok düşenler arasında olduğunu görüyoruz. Düşüşler %8-9 seviyelerinde yine orada. En çok yükselenlere baktığımızda da orada da işte altın, gümüş, özellikle altının yoğun olduğu fonlar, işte petrol fonları en çok yükselenlerde. Bu da çok normal çünkü son bir haftada hem altında hem gümüşte hem petrolde yükselişler oldu. Dolayısıyla fonlar da tamamen burayı yansıtıyor. Biz zaten bu en çok yükselen düşen bilgilerini bir Fonbul'dan alıyoruz. Bir de Finnet'ten alıyoruz. Oradan siz de takip edebilirsiniz. Ekranda paylaşıyorum. Şimdi dolar TL'ye bakacak olursak dolar TL'de de 27.98'den kapattık. 28'e geldik. Bununla ilgili 2-3 tane önemli bilgi var. Onlardan bir tanesi Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Onu az sonra sizle paylaşacağım. Bir de BNP Paribas'ın bir raporu var. Mehmet Şimşek ve Cevdet Akçay'ın görüşlerinin yer aldığı. Orada dolarla ilgili önemli bilgiler var. Bu hafta bakıyoruz. Geçen hafta 27.80'di kapanış. Bu hafta 27.98'den kapanmışız ki %0.65'lik bir artış anlamına gelir haftalık. Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu yerde haftalık bu kadar küçük değişimler aslında çok da önem ihtiva etmiyor. Neden böyle bu kadar ortalık yangın yeriyken dolar TL hep sabit kalıyor, hep her hafta belli ufak ufak yükseliyor? Yani burada Merkez Bankası'nın bir seviye gözetmiyoruz açıklamaları var ama Mehmet Şimşek'in de var ama burada biraz bunun baskılandığını söyleyebiliriz. Çünkü mimari yapı, finansal mimari yapı itibariyle biraz da buna mecbur kalınıyor olabilir. Ama burada önemli olan şey şu: TL reel olarak değer kazanıyor. Yani enflasyon aylık %5 iken ya da %9 iken dolar bu kadar yükselmediği için TL reel olarak değer kazanıyor. Bunu da nereden biliyoruz? İşte az önceki bahsettiğim BNP Paribas'ın raporunda Merkez Bankası'ndan, işte Merkez Bankası Başkan Yardımcısından yapılan açıklamalarda ki ben daha önce sizle bunu paylaşmıştım. Bir Bloomberg HT röportajına ilişkin, yanlış hatırlamıyorsam Açıl Sezen'le Cevdet Akçay'ın daha başkan yardımcısı olmadan önce verdiği bir demeçte aynen bugün söylediklerini o zaman da söylüyordu ki onlar yavaş yavaş uygulanıyor gördüğümüz kadarıyla. TL reel olarak değerlenecek. Neden? Çünkü vatandaşın dolarize olmasının önüne geçmek için toplam mevduatlar içindeki yabancı paranın payının KKM dahil düşürülebilmesi için TL'nin cazibesinin arttırılması gerekiyor. Bunun da bir tane yolu var. Faizleri arttıracaksınız. Faizler artarken dolar da o faizin getirisi kadar yükselmiyorsa, ki yükselmiyor, zaten az önce anlattığım şey o. O zaman vatandaş daha çok ne yapıyor? TL cinsinden yatırımcıya da TL cinsinden enstrümanlara yöneliyor. Bu da bu dolarizasyonu ve dolar üzerindeki baskıyı azaltıyor. Bir niyetimiz bu.
İkincisi, yurt dışından enflasyon ithal etmiyoruz. İşte dolar yükselince biliyorsunuz enflasyon ithal etmiş oluyoruz. İthalat fiyatları yükseliyor. Onun önüne geçmek için bu yapılmaya çalışılıyor. Ama diğer taraftan da işte TL'nin böyle değerli olması, aslında buraya niye gelmiştik? İşte ihracatın zorlaşması ya da ithalatın daha kolay olması vesaire gibi hikayeler vardı. Orada da açıklama var. Diyor ki aslında niyet şu: İhracatçı eğer rekabet edecekse kur üzerinden değil, verimlilik vesaire üzerinden rekabet edecek hale gelmeli. Onun için bu politikaya devam edeceğiz deniyor. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Kurda sert bir artış beklememek lazım. Hala bu politika devam ediyor. Peki bu noktada Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine hemen geçelim. Sonra Merkez Bankası verilerine geçeceğim. Zaten burada da bu politikanın devamının beklendiğini anketten görüyoruz. Bir kere ankette bir değişim olmuş. 70 katılımcıya çıkmış katılımcı sayısı. Bu 40'lara kadar düşmüştü biliyorsunuz bir ara seçim öncesi istemediğimiz olayların yaşandığı zamanlarda burada da biraz şüpheler oluşmuştu ama şu anda tekrar normal haline gelmiş gibi. Yıl sonu enflasyon beklentisi %68. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu anda 22 Ekim'deyiz ve 2 Kasım'da enflasyon raporu yayınlanacak tekrar. Daha önce biliyorsunuz Hafize Gaye Erkan'ın soruları cevapladığı bir seans oluyor. Yine aynısı olacak. İşte Temmuz'da olmuştu. Şimdi orada yıl sonu enflasyon tahmininin Merkez Bankası'nın da revizyonu söz konusu olabilir. Onu yakından izleyeceğiz. Zaten piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi 68. 12 ay sonrası için %45 olmuş ki biliyorsunuz önümüzdeki yılın sonu 2024 sonu itibariyle %33 gibi Merkez Bankası'ndan bir enflasyon beklentisi var. En azından raporda öyleydi. Şimdi bakalım o yukarı doğru revize edilecek mi? Burada 24 ay sonrası içinde %26. Geçen işte piyasa katılımcıları değişmesi sonucunda 1-2 puanlık artışlar var burada. Asıl önemli artış şu. Ay sonu itibariyle faiz, Merkez Bankası faiz beklentisi %30'dan %33,68, %34'e yükselmiş. Bu da politika faizinin bu hafta biliyorsunuz işte asıl önemli mesele biraz da o. Bu hafta Perşembe günü PPK toplantısı var. Orada faizler arttırılacak ama mesele şu, ne kadar arttırılacak? Yani 2,5 puan mı yoksa 5 puan mı? Aslında hikaye bu biraz. Piyasa katılımcıları 5 puana yakın bir artış bekliyor. Genel olarak piyasada da öyle bir beklenti var. Benim de açıkçası beklentim 5 puan olması. Yani bu kadar hızlı gitmişken burada bir fren yapılması çok gereksiz olabilir. 5 puan artış yapıldıktan sonra ondan sonra piyasadaki hareketler gözlenebilir. Zaten Mehmet Şimşek'in bu konuda açıklaması var. Haklı olduğunu da düşünüyorum. Sadece politika faizinin artışı olarak düşünmeyin. Zaten kredilerde öyle bir sıkılaşmaya gittik ki doğru. Politika faizi 35 iken bireysel kredinin kişiye maliyeti her şeyi topladığınızda %100'lere ulaşıyor. Dolayısıyla hakikaten ciddi bir sıkılaşma var krediler tarafında. Ama yine de 5 puanlık bir artış olabilir. Az önce bahsettiğim BNP Paribas raporunda Mehmet Şimşek diyor ki biz pozitif reel faiz vermeye başlayacağız. Bunu da enflasyonu geri getirerek yapacağız. Yani bu ne demek?
Nominal faizler diyelim ki 40, enflasyonu 38'lere 35'lere çektiğimizde biz artık reel faiz veriyor olacağız. Bu da aslında politika faizini arttırma noktasında yavaş yavaş sonlara geldiğimizi bize gösteriyor. Orası 35 mi olur, 40 mı olur? Bunu zaman gösterecek ama bu hafta bir artış olacağı neredeyse kesin. Dolardaysa yıl sonu beklentisi bu yıl itibariyle şu anda mesela az önce söylediğim rakamı yıl sonu beklentisi 30 civarında. Bu da bu politikanın TL'nin reel değerlenme politikasının devam edeceği anlamına geliyor. 12 ay sonrası içinde 38.64. 38.64 bu da Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde olan rakam. Şimdi diğer taraftan bilanço sezonu açıldı. İşte az önce bahsettiğim ufak ufak bilançolar gelmeye başladı. Arçelik'in bilançosu geldi. Yurt içinde biraz daha talebin canlı olduğu, tabii bu üçüncü çeyrek bilançosu. Dördüncü çeyrekte bu iş biraz değişecek sıkılaşmayla beraber. Yurt dışında işlerin hiç iyi olmadığı gözüküyor. Dolayısıyla burada biraz önümüzdeki dönemde en azından şu anda içinde bulunduğumuz çeyrek itibariyle bilançolarında biraz daha tatsızlaşacağını söylemekte fayda var. Şimdi aslında ben biraz da bu Merkez Bankası'nın biliyorsunuz her hafta yayınladığı veriler var. Onları, o rakamları paylaşayım çünkü önemli bilgiler var. Bunlardan bir tanesi KKM'deki erime, muazzam bir erime var. 2 haftada 150 milyar liraya yakın bir düşüş gerçekleşti ki bu haftaki düşüş 73 milyar lira. Burada 3.23 trilyondan 3.16 trilyon TL'ye geldik. Hala 112.4 milyar dolar burada bakiye var. Tabii ha deyince erimeyecek. Zaten ekonomi politikasını güdenler de burada yavaş yavaş bir geriye doğru gelişin olmasını bekliyoruz diyorlar. Burada hikaye aslında devam ediyor ki 112.4 milyar dolara geldik diyorum. Burada 125 milyar dolara çıkmıştık. Dolayısıyla 13, 12, 12, 12,5, 13 milyar dolarlık bir geri doğru çekilme var. Peki bu para KKM'den çıkıyor da nereye gidiyor? Döviz mi alıyor vatandaş? Döviz tevdiat hesaplarında öyle bir ciddi artış yok. Parite etkisinden arındırdığımızda tabii bunlar 13 Ekim haftasının rakamları. Çünkü Merkez Bankası Perşembe günü bunları açıklıyor. Geçen haftanın rakamlarını açıklıyor. Öyle bakmak lazım. Parite etkisinden arındırdığımızda 720 milyon dolarlık bir artış var döviz tevdiat hesaplarında. Hem bireysel hem tüzel ikisinde de var. Demek ki oraya çok fazla gitmemiş. TL mevduatta ise toplam 185 milyar liralık bir artış olduğunu görüyoruz. Demek ki paranın bir kısmı buraya gitmiş olabilir. TL mevduat biliyorsunuz cazibesini özellikle son dönemde faizlerin yükselmesiyle arttırmıştı. %40'ların üzerine çıkan, %50'lere yaklaşan faizler vardı ama bu hafta bu rakam tabii ki önceki haftanın rakamı ama bu hafta TL mevduat faizlerinde biraz geri çekilme oldu. Bunun işte bilanço ayarlaması olabilir bankaların kendi içlerinde. İşte kredi faizlerinin çok yükselmiş olmasından dolayı kredi verme alma iştahının olmaması ve çok kredi yoksa mevduat niye toplayalım düşüncesi olabilir. Bu zaman içerisinde ortaya çıkacaktır. Ama şunu söyleyeyim, KKM dahil yabancı para mevduatın toplam mevduatlar içindeki payı %68'den %63'e düştü. %5'lik bir düşüş önemli. Hala tabii ki burada gidilecek yol var ama en azından trendin bu yönde olması güzel. Bu güzel tarafı, kötü tarafı ise Maalesef biz yabancıyı ikna edemedik. Edememeye de devam ediyoruz o kadar uğraşmamıza rağmen. İşte Mehmet Şimşek bu Körfez'e gittiğinde işte 50 milyar dolar, 8,5 milyar dolar, 3 milyar dolar ayrı ayrı paralar var ya. O paraların gelme ihtimali ne kadarı gelecek onları bu hafta yakından izleyeceğiz. Ama bakıyoruz hisse senetlerinde yabancı yine satmış. 12,6 milyon dolar hisse senedinde satış var. 1,1 milyon dolarda devlet iç borçlanma senetlerinde satış var. Dolayısıyla bir türlü o yabancının iştahını göremiyoruz ki bu da zaten piyasaya yansıyor. Borsadaki düşüşün sebeplerinden bir tanesi de yabancının <laughs> gelmiyor olması. Rezervlerde yine artış var. O bilgiyi de verelim. 125 milyar dolara geldik neredeyse. 124,5 milyar dolar brüt rezervlerde 1,6 milyar dolarlık artış var ki seçimden beri 26,5 milyar dolarlık artış olduğu anlamına gelir bu ki 15 haftadır da yükseliyoruz. Önemli ama bunlar brüt rezervler. Bu biliyorsunuz net rezerv ve swap çıkılmış net rezervlerimiz var. Onlara baktığımızda orada hareketin yavaş olduğunu görüyoruz. Bu hafta neredeyse yatay orası. Eksi 64 milyar dolardayız hala. Hala eksideyiz yani swaplar düşüldüğünde. Ama bunun en kötüsü de eksi 77 milyar dolara kadar gelmiştik. Demek ki burada da brüt rezervler kadar olmasa da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Piyasa katılımcıları anketini sizle paylaştım. Diğer taraftan konut satışları verileri geldi. Bir kere konut satışlarında, kredili konut satışlarında, ipotekli konut satışlarında ciddi bir gerileme var. Toplam konut satışları içindeki payı %33'ten %8'lere düşmüş. Bu önemli. Kredi faizleri çok yüksek. Bankalar konut kredisi vermiyor. Ama diğer taraftan ipoteksiz konut satışlarında hala canlı. Orası da yavaş yavaş bozulabilir. Çünkü konut artık bir yatırım enstrümanı olma özelliğini yitiriyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Ağustos'ta baktığımızda Merkez Bankası fiyat değişimlerini de açıkladı bu hafta. Ağustos'ta baktığımızda %5,5'luk bir artış var konut fiyatlarında ama enflasyon %9'ların üzerindeydi. Demek ki reel olarak orada bir negatif yazmaya başlamış. Bu kalıcı olacak mı bakacağız. Ama yıllıkta baktığımızda da %90.3'lük bir artış var. Enflasyonu dikkate aldığımızda burada reel olarak pozitif getiri devam ediyor. %21.9 olduğunu görüyoruz. Bu hafta önemli gelişme altın fiyatlarında oldu. Altın fiyatları 2 haftadır muazzam yükseliyor. 1832 dolardan 1981'e geldik 2 haftada. 1832'den 1932'ye gelmiştik. 1932'den 1981'e geldik ki 2 haftalık yükseliş %8.1 yapıyor. Neden olduğunu sormaya gerek yok herhalde. Orta yerde bir savaş var. Bu savaşın nereye doğru büyüyeceği meselesi, işte İran işin içine dahil olup olmayacağı, konuların sadece Gazze'de kalıp kalmayacağı meselesi önemli olacak. Diğer taraftan işsizlik başvuruları Yine iyi geldi. Yani piyasanın sıcak olduğunu gösterdi. Powell'ın faiz artırımlarında sona gelmedik gibisinden şahin mesajları biraz piyasayı bozdu. ABD borsalarında da S&P'de bu hafta %2,5'luk bir düşüş var. Euro dolar paritesi ve dolar endeksi hafif yatay bu hafta. Euro dolar 1.0593, dolar endeksi %6.16 olarak kapandı. Petrolde zaten çok ciddi bir artışı geçen hafta yaşamıştık. Bu hafta da 90 dolardan 92 dolara geldik. Petrolde de işte bu Körfez'deki, Orta Doğu'daki meseleler petroldeki seyri belirleyecek. Petrolün seyrinin eğer böyle görmüştük o rakamları 95'in üzerine 100 dolarlara falan gelmesi meselesi söz konusu olursa zaten piyasanın diğer unsurları da bozulacaktır. İşte tekrar bir enflasyon riski yaratacak, şu olacak, bu olacak. Dolayısıyla orayı da yakından izlemeye devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta dediğim gibi Türkiye'de önemli bir Merkez Bankası toplantısı var. İşte ziyaretler var. Diğer taraftan da jeopolitik gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Bol kazançlar diliyorum efendim. Haftaya görüşmek üzere.